Bu ne ya? Bu ne ya sabah sabah? Ah. Adem ne yapıyorsun burada kuş gibi?
Oh, doğdu güneşim. Sabaha kadar gözüm uyku girmedi. Hem seni hem de şu parmağındaki yüzüğü görmeden edemedim.
Zaten biri görecek. Olacak iş mi bu böyle? Mesaj atsaydın ya ben gelirdim.
Ne var ya, görürse görsün. Nişanlım değil misin? Hadi bir geleyim de kahvaltı...
Yok artık. Yuh yani babam görürse çok kızar. Çok istiyorsan dışarıda kahvaltı yapalım.
Ha. Kızar mı?
Kızar.
<clears throat> Bir geleyim ama.
Hayır saçmalama Allah aşkına ya.
İyi tamam. Kahvaltıyı dışarıda mı yapalım?
Sezen, kızışko.
Şebnem abla. Şebnem abla.
Ay oteldeki organizasyon unutmadın umarım. Biliyorsun babanın özel misafirleri.
Yo unutmadım ben e, onun için kalktım hazırlanıyordum merak etme.
Biriyle mi konuşuyordun sen?
Yo. Kimle konuşacağım ki?
Peki, öyle olsun. E hadi ama çabuk ol biraz. Bekliyorlar.
Adem iyi misin? Kafanı mı vurdun?
İyiyim iyiyim. Artık evlenene kadar sağ kalacağız ama sonrasına söz veremiyorum. Uh, ama yüksekmiş ya. Bir kahvaltı yaptırmadım bak. Uf belim. Ah.